Merhaba güreş severler, ben Efe Rey. WWE yazın gerçekleşmesini istediği maçı erteleyebilir. İşte detaylar. WWE uzun zamandır büyük bir Sasha Banks Bayley maçı hazırlıyor. WrestleTalk'tan gelen rapora göre WWE bu yıl SummerSlam'de bu iki yıldızın maçını yapmayı planlıyordu. Ancak şimdi bu feud'u ertelemek seçenekler arasında. Hatta maç SummerSlam'dan sonraya da ertelenebilir. Gecikmenin ana nedeni bu yılki SummerSlam'in belirsizliğinden kaynaklanmakta. İlk olarak şov, Sasha Banks'in memleketi olan Boston'da gerçekleşmesi planlanmıştı. Ancak pandemi nedeniyle Boston hükümeti canlı seyirci istemediğini dile getirdi Eylül'e kadar. SummerSlam da Ağustos'ta. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Vince McMahon SummerSlam için canlı seyirci istiyor. Rapor, WWE'nin feud'u yaymak istediğini ve acele etmekten ziyade ikili de daha fazla potansiyel gördüğünü söylüyor. Bu, WWE'nin planlarını değiştirdiği anlamına gelmese de kaynaklar sadece şu anda bu ikiliye odaklanmıyor. Şirket diğer seçenekleri de düşündüğünü söyledi. Açıkçası biraz beklememiz gerekecek. Er ya da geç Sasha Banks ve Bayley maçı gerçekleşecektir. Ancak şimdilik bu maçın nerede ve ne zaman olacağı kesin değil. Bu konuyla ilgili gelişme olursa sizin için burada olacağım. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? Düşüncelerinizi yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.